Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar. Bunlar da bizim küçük tavuklarımız seramalar. Dünyanın en küçük ve en gururlu tavukları. Toplamda 4 tane var elimizde. Bir tavuk, 3 horoz var. Şu tek olan kırmızı beyazın yanındaki şuradaki çiftin, öndeki çiftin yavrusu. Bunlar kafeslerde duruyor. Pek güneş görmüyorlar. Ara sıra böyle çıkarıyoruz dışarıya. Tavuk oldukça küçük. Bu ikisinin yavrusu da şu az önce söylediğim gibi şurada tek duran kırmızı. Mustafa Akgül'den almıştık bunların yumurtalarını. Edremit'te bir serama yetiştiricisi. Yürü be. <laughs> Diğer ikisi arka tarafa gitti. Çok küçük hayvanlar.
Değerli arkadaşlar, hepinize Manisa Akhisar'dan selamlar, saygılar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.